Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online videosuyla daha beraberim. Bugün iki kat XP hakkında konuşacağım. Almak karlı mı, zararlı mı, yararlı mı, alınmalı mı? Onun hakkında konuşacağım. Şimdi bakın, mağazaya geldiğiniz anda burada aşağı indiğinizde otomatik çifte XP'yi görüyorsunuz burada. Buna tıkladığınız gibi bakın 3100 taş, satın alınması 3100 taş. Şimdi hemen bakalım 3100 taş ne kadar ediyor? Bakın 3600 taş 175 lira. Şimdi buradan 500 taş düşersek 400 taş 21 lira. 500 taşa da 25 lira desek 25 lira düşersek toplamda 150 TL'ye geliyor ortalama. Peki bu ne işe yarıyor? Bu teklif oynadığın her oyun sonunda önce bir reklam videosu izlemene gerek kalmadan çifte XP bonusunu otomatik olarak uygulayacak. Yani ne demek? Oyun sonunda reklam izleyip 2 kat XP alıyoruz. Bunu her oyun sonunda reklam izlemeden direkt bize verecek. Bu bir kalıcı yükseltmedir. Yani sınırsız tabii ki de 3100 taş veriyorsunuz çünkü. Ek olarak sınırlı kurt ve köylü kostümlerini alacaksın. Bu kostümlere biraz sonra geleceğiz. Şimdi bu karlı mı mantıklı mı ona gelelim. Çünkü 150 TL. Eğer farm yapıyorsanız, yani level kasıyorsanız sürekli veya grind giriyorsanız bu tabii ki de mantıklı. Yani her oyun sonu 20-30 saniyelik reklam geliyor ortalama ve bir farm oyunu zaten 20 saniye sürüyor. Siz reklam izlemek yerine hemen yeni oyuna geçmiş olacaksınız. Yani bu da sizi ikiye katlayacak. Eğer 30 dakikada 20 tur oyun kazanıyorsanız, 20 tur farm giriyorsanız bu 25, 30, 35 tur olacak. Çünkü zamandan tasarruf olacak. Ama eğer fazla oyun girmiyorsanız, sadece günde birkaç el atıp çıkıyorsanız, yani sadece 1-2 el sandbox veya hızlı oyun girip çıkıyorsanız bunu almayın tabii ki de. Onun yerine kostüm alın. Her kostüm 380 taş, 7-8 tane kostüm alırsınız buradan. O şekilde bir profil dizebilirsiniz onun yerine. Eğer illaki alacak bir şey almanız gerekiyorsa. Yani bunu almak için tabii ki de farm vesaire çok yapıyor olmanız lazım. Çünkü levelle işiniz yoksa, önemsemiyorsanız gereksiz yani. Bir işe de yaramaz. Evet, şimdi kostümlere gelelim. Ön izleme yapalım hepsine. Şimdi burada oyun gibi bir şey tasarlamışlar. Bu kurtaracak kişi. Bunun kafasındaki şey güzelmiş. Bunu beğendim. Bu arada 3100 taşı aldığınız zaman bu 3 set kostüm de yanında ücretsiz geliyor. Bunun kafasındaki şey güzel ve arka planı güzel. Bu da sanırım oyundaki düşman. Bunun da boynundaki anahtar güzelmiş. O da kullanılır ve arka planı aynı zamanda. Bakın arkada zaten diğer karakter de gözüküyor. Diğer iki karakter de arkada burada.
Şimdi sonuncuya bakalım bir de. Bunun da Help Me yazısı güzelmiş ve de gözleri ağlıyor, kullanılabilir. Ağlıyor gibi. Bakın yukarıda arka planı var gene bunun. Üçüncü katı sanırım oyunun. Burası. Çünkü son yerde orada kurtaracak onu. Super Mario gibi bir şey yapmışlar burada. Bu kostümlerin üçünü de yanında ücretsiz verecek. Bakın iki tane de mezar taşı veriyor. Onları da altta görüyorsunuz. Bu otomatik çifte XP'yi bir de oyunda göstereyim ben mantığını. Evet, örneğin mesela bakın şu anda bir el farm girdim. 67 XP aldım. Eğer 2 kat XP'm olsaydı benim, yani 3100 taşı onu almış olsaydım şu anda 134 XP gelecekti. Ama 134 XP'yi almak için şu an reklam izleyeceğim. Evet, izledim. 30 saniyelik bir reklam geldi. Ama farmı 20 saniyede bitirmiştik. Yani eğer bu reklamı izlemeseydim, 2 kat XP'm olsaydı direkt bir sonraki oyuna geçmiştim ve bir tur daha bitirmiştim şu anda. Yani tabii ki de sizi ikiye katlıyor ama parası da 150 TL, 3100 taş. Onun yerine 7 kostüm de 7 kostüm de alabilirsiniz. Bu kişisel yaptığınız şeye bağlı aslında. Farm çok oynuyorsanız dediğim gibi mutlaka alın. Yani eğer alacaksanız alın. Taşınız varsa, taş yatırmayı düşünüyorsanız bunu 2 kat XP'ye verebilirsiniz. Gül olarak da ortalama 5000 güle falan satıyorlar sanırım takas olarak. Bilmiyorum, belki ben gülle alırım. Belki de almam. Yani tam emin değilim ama almayı düşünüyorum. Evet, bu videomuz da bu kadardı. 2 kat XP farmını, farm değil de aslında bonusunun ne işe yaradığını, nasıl olduğunu vesaire göstermek istedim. Abone olup like atmayı unutmayın.